Merhabalar. Bu videomuzda e, sizlerle beraber Carraro Sportive iki yüz yirmi beşi inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bu bisikleti iki bin on altı yılının Mayıs, Mayıs ayında aldım. Yaklaşık dokuz aydır kullanıyorum. dokuz aydır bana neredeyse hiçbir büyük problem çıkarmadı. Çok memnunum. Yeterince tatmin etti beni. Kesinlikle parasını hak eden bir bisiklet. Ben ilk olarak lastiklerinden başlamak istiyorum. Carraro bu bisiklette C S T'nin klasik Otis modelini kullanmış. Şu şekilde yakından göstereyim biraz daha. Frenlerden devam edelim. Frenler Shimano'nun hidrolik disk frenleri. Şu şekilde döneyim bisikletin arkasına. Arka disk, disk freni göstereyim ben size. Shimano'nun hidrolik disk frenleri. M üç yüz elli beş disk diye geçiyor bunlar. Bisiklet yirmi dört vitesli. Arka attırıcı. Şu şöyle yakından arka attırıcıyı gö-, arka attırıcıyı göstereyim ben size. Arka vites Shimano Altus M üç yüz on. Carraro Shimano Altus M üç yüz onu tercih etmiş bu viteste. Bu bisiklette. Bisiklet toplam yirmi dört vites, sekiz vites arka rublede, e, üç tane büyük de ön rublede. E, ön vites ise Shimano Tourney T X elli bir. Şuradan ayna kolları göstereyim. Ayna kollar da yine Shimano. Oradan ön süspansiyona geçelim. Ön süspansiyonda Carraro bu bisiklette S R Suntour kilitlemeli maşa kullanmış. Şuradan kilitleme tuşu. Şöyle genel olarak ön tekerleği göstereyim. Buradan gidona geçelim. Ön gidonda gördüğümüz gibi sağ tarafta birden sekize kadar olan vitesler, sol tarafta ise ön attırıcının vites kolu bulunmakta. Şöyle yakından göstereyim. Ben ek olarak kablosuz bir, e, hız sayacı aldım buna. İbre aldım. Elektronik ibre. Onu ön tekerleğe bağladım. Gördüğümüz gibi hidrolik frenin fren kolları. Bisikletin bisiklet üzerinde, e, Selle Royal'in Shadow, e, selesiyle birlikte geliyor. Ben ek olarak arka far taktım buna. üç kademeli bir arka far. Ondan sonra bir adet ufak bir ön farım var. Önde görüldüğü gibi. Burada bir suluğum var. Bu suluk bana hediye olarak geldi. Tabii hani çok kaliteli bir suluk değil. Ş-, bu bisiklette alüminyum entegre bir kadro kullanılmış.
Bisikletin, benim kullandığım bisikletin boyu small boy, yani ufak, sanırım kırk sekiz santimlik modeli. Başka anlatılacak neler var dersek bisikletten. Çift katmanlı alüminyum bir jant kullanmış. Bunda Carraro. Şöyle jantı yakından göstereyim. Jant oldukça dayanıklı. Bisiklet beklediğim kadar hafif çıkmadı açıkçası. İlk aldığımda biraz hani ondan üzüldüm. Ve ben bu bisikleti denemeden aldım. Tamamen kullanıcı yorumlarını okudum. Ona güvenerek aldım. Ama hani beklediğimi fazlasıyla karşıladı diyebilirim. Tek kötü yönü biraz ağır geldi ve hafif engebeli arazilerde, bu parke taşlarda, Arnavut kaldırımında fazla sarsıntı hissediyor. Diğer türlü hiçbir problem yok. O sarsıntının nedeni de ince lastik olması ve bisiklet hibrit bir bisiklet. Hani araziye uygun değil, daha çok düz yollarda. Bu bisikleti Carraro, e, bisiklete binme işini biraz daha profesyonel olarak yapmak isteyen fakat ne alacağına karar veremeyen insanlar için tasarlanmış, tamamen ona göre dizayn edilmiş. Önde kilit, o kilitlemeli maşası olsun, e, ince lastikleri olsun, yirmi sekiz vitesi, bir akıcı yirmi sekiz vitesi olsun. Yani bu yönden gerçekten yeni başlayanlar için, hani profesyonel olarak yapmak isteyen fakat yeni başlayanlar için oldukça iyi bir bisiklet, oldukça ideal bir bisiklet. Şuradan arkadan göstereyim aerodinamiğini. Oldukça ince ve şık bir bisiklet. Hani her gittiğim yerde soruyorlar bana nereden aldın, ne kadar aldın, Carraro'yu nereden buldun? Ve ben hani çok çeşitli bisiklet olmayan, hani çok çeşitli olmayan bir yerde yaşıyorum. Aydın'da yaşıyorum ben. Aydın'ın bir ilçesinde. Ona göre gerçekten çok fazla ilgi var. Ben biraz şöyle yakın parçaları göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi Shimano'nun ön disk freni, hidrolik disk fren. Hafiften yukarı çıkalım. Ön maşası. Devam edelim. Son olarak da bir genelden görüntü alalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu benim ilk videom. Eğer beğenirseniz daha devam gelecek değişik bisikletlerle ilgili. Aparat, eğer aparat tamamlayabilirsem vlogda gelecek, değişik, e, günlük tarzında gelecek değişik hareketler, değişik şeyler. Beğendiyseniz beğen, beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.